Merhaba arkadaşlar, Nasin Game kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte seri dışı bir video ile birlikteyiz. Bu videoda nasıl isim etiketi elde edilir onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. İsim etiketi ne işe yarar? İşte kedimiz olur, köpeğimiz olur, ismini takmak isteriz. Üzerinde ismi ile dolaşmasını isteriz. Bu sebeple isim etiketi isteriz ama isim etiketi elde etmek o kadar da kolay değil arkadaşlar. Mağaralarda bulabilirsiniz, sandıklarda isim etiketini ama ben fazla konuşmadan hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. İhtiyacımız olan malzemeler bunlar. Hemen kendimize crafting table yapıyoruz. Ardından örsümüzü yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde örsümüzü yaptık arkadaşlar. Örsümüzü yerleştiriyoruz. Ardından oltamızı alıyoruz. Ayartma kitabına ve deniz şansı kitaplarına ihtiyacımız var. Geliyoruz, bunları basıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bastık. Şimdi yapmamız gereken şey sadece balık tutmaya çalışmak ve beklemek olacak arkadaşlar. İsim etiketini tutabilme şansımız düşük arkadaşlar. %2 gibi bir oranımız var. Ben şimdi birazcık bekleyeceğiz. Hızlandıracağım bu kısmı ve sonunda nasıl isim etiketi kullanılır onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz isim etiketi tutabildik. Şimdi isim etiketinin kullanımını göstereceğim arkadaşlar. O tarafta inek vardı. Tavuk da var. Tavuğa da kullanabiliriz. Şuradaki tavuğa kullanalım en iyisi. İlk başta şuradan Örse gitmemiz lazım. İsmini şuradan değiştirmemiz lazım. Ne olsun? Ne olsun ismi? Nothing Game olsun. Nothing Game olsun. Aldık etiketimizi. Geliyoruz ve sağ tıkla tavuğumuza ismini veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ismi Nothing Game oldu. Şuradaki koyuna da verebiliriz. Arkadaşlar işte bu kadar basit. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen daha fazla Minecraft videosu görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.